<laughs> Ne oldu, niye ağlıyorsun? Ya yürü git, belanı benden bulma, zaten canım sıkkın. Bak söyle, ben iyi bir ülkeyim, tamam mı? Ne yani, sen Arap değil misin? Yo, ben Türk'üm. Ha, Türkleri severim. Cesur insanlardır. Aynı zamanda merhametlilerdir. Brezilya ne oldu? Niye böyle üzgünsün? Ya şimdi şöyle, benim bir tane kardeşim var Arjantin. Bir tane Suriye var. Bir de çetesi Arap Birliği adında. Neyse. Tabi bunlar herkesten haraç kesiyor. Benim Arjantin'de araba alacağım diye bunlardan borç almış. Tabi Arjantin'in işleri falan batınca da en sonda kaçırmışlar Arjantin'i borçlarını almak için. Nerede bilmiyorum. Kötü bir şey yapacaklar diye korkuyorum. Merak etme. Ben de o Suriye'yi arıyorum, merak etme. İstersen birlik olup arkadaş oluruz. Biliyor musun? Benim hiç arkadaşım yok. Sadece kardeşlerim var. Onlar da diğer Güney Amerika ülkeleri. Ama onların dışında hiç arkadaşım yok. İlk arkadaşım belki de sen olacaksın. Evet. Haydi sık şöyle benim birliğime katıl. Turan Birliği. Turan Birliği her ne kadar Türk Birliği gibi gözükse de aslında bütün ülkelere kapım açıktır. Gerçekten mi? Evet. Beraber Suriye'yi yakalayıp hem Arjantin'i kurtarırız. Üstelik o Suriye benim kardeşim Kazakistan'ı yakarak öldürdü. Bunun hesabını da ödeyecek. O zaman anlaştık. Nerede la oğlum para? He? Burada eşek mi osuruyor lan? Abi vallahi işlerden dolayı filan filan. Vallahi yani olmadı. Yetiştiremedim parayı. Ya sen bana biraz daha müddet versen, işlerim, ekonomim bu aralar biraz kötü. Bak en yakın zamanda borcumu ödeyeceğim. Bana bak lan, burada benim alnımda bir şey yazıyor mu? Yo abi. Ha işte bu, şunu bil ki benim alnımda enayi yazmaz. Bana bak lan. Ya o parayı aha da bir hafta içerisinde getirirsin. Bak bir hafta sana son müddet. Yoksa ben senden borcunu almasını bilirim. Tamam abi, dur yapma. Sakın kıpırdama Suriye Efendi. Aha, şimdi bittik işte. Vallahi Türkiye, ben senden hem Arabistan hem Mısır abimin intikamını aldım ya. Artık beni öldürsen bile fark etmez.
Bana mülteci yollattırdın. Binlerce insana kan kusturdun. Kardeşimi yaktın. Binlerce kişiye kötülük yaptın. Arkadaşımın kardeşini kaçırdın. Sen nesin lan? Eşkıya mısın? Ulan senin yüzünden kardeşimi kaybettim. Bunun hesabını senden ödeyeceğim lan. Senin gibi 1000 taneyi de öldürsem yine de Kazakistan'ın intikamını almaya yetmez. Yanlış yaptın Türkiye. Kardeşin senin yüzünden öldü. Eğer ki abi Mısır'ı öldürmesine ve o kardeşin olacak Azerbaycan'ın Arabistan abimi öldürmesine izin vermeseydin şu an bunlar olmazdı. Var ya, sizin de ırkınızın da Allah cezasını versin ya. Mekke gibi kutsal ve güzel şehrimiz siz hain Araplar tarafından elinde olduğu için yemin ederim utanıyorum lan sizden. Bana bak lan, sen din kurallarına karşı saygısızlık yaptın. Bir İslam devletini öldürdün. Bunun hesabını sormayacağımı mı düşünmüştün? Bana bak lan, sen kötülük konseyine mi çalışıyorsun? Çalışmıyorum ama yardım ediyorum. Bana bak lan, kötülük konseyini nasıl durdurabilirim söyle. Söylemeyeceğim ki. İyi, ben de seni öldürürüm. Sana bu sırrı vereceğime ölürüm daha iyi. Sık gitsin. Kardeşim, Kazakistan. İntikamını aldım. <laughs> Alçak Suriye. Neyse, bari bedenini burada bırakayım. Ya da yok ya. Şimdi buraya köpekler gelir yer bunu falan, köpeklere yazık. Bunu ben en iyisi yakayım gitsin. Ya da boş ver. Şimdi başkalarına yaptığını ben ona yapmayayım. Zaten öbür tarafta yanma işlemini görecek. Burada kalsın. Ah ben böyle işin. Bana bir tane daha getirsene koçum. Ya kardeşim, depresyona gireceksen sessiz gir. Burada yemek yiyoruz. Konuşma lan. Ay ay ay. Yemin ediyorum büyük depresyondayım. Umarım Türkiye intikam almıştır ya. <laughs> Ah Özbekistan ah. Seni sevmiştim. Güzel ülkeydin. Ama artık sonun geldi. Bu Türkiye denen o kardeşinin konseyime yaptığı baskın ve Suriye'yi öldürdüğü için. Şimdi şu tuşa basacağım ve her şey bitecek. Haydi bakalım.